Değerli arkadaşlar, Ö S Y M Gelişim Psikolojisinde Ne Sorar videomuza devam ediyoruz. Ertelenmiş taklitle başlıyoruz. Arkadaşlar burada bir bebek bir davranışı izliyor. Ama bebek bir insanla izledikten sonra öğreniyor ondan. Sonra o insan gittikten sonra bebek yalnız kaldığında da bu davranış yapıyor. Mesela şöyle bir bakalım. Ablası el çırpma oyununu oynayan bir Makbule. Ablası ortamda olmadığı halde el çırpma oyununu tek başına yapıyor mu? Yapıyor. İşte bu ertelenmiş taklit. Yani taklidi erteliyor. Başka birisi olmadan da yapıyor anlamında. Canlandırmacılık. Burada çocuk cansız nesne görüyor ama insan gibi davranıyor. Arkadaşlar bakalım. Mesela çocuk oyuncak bebeğiyle oynarken bebeğin kolunu kırdığında bebekten özür dilemesi bu insana özgü değil midir? Evet. İşte bu canlandırmacılıktır arkadaşlar. Dolaylı gerçeği kavrayabilme arkadaşlar, bir olay durum var ama bu durumun arkasında başka nedenler de olduğunu biliyorsak dolaylı gerçeği kavruyoruzdur. Mesela çocuğun izlediği Hacivat ve Karagöz oyunun arkasında gerçek adamların bunu oynattığını yani ya da gerçek adamların olduğunu bilmesi bu işte dolaylı gerçektir arkadaşlar. Hayali izleyicilere baktığım zaman şöyle de arkadaşlar, ergenin herkesin kendisine baktığını düşünmüyor. Mesela bir salona girer, ergenin insana önüne geçerken elini ayağının birbirine dolaşması. Burada insan kendini bekliyormuş gibi sanki sahneye çıkan sen değilsin ki. Ama işte heyecanlanıyor burada. İd dediğimiz şey arkadaşlar ilkel benliktir, haz ilkesine dayanır. Şuna bir tane vur. Yani keyif almaktır açıkçası. Ego'da şu var arkadaşlar. Dış dünyanın gerçeklerine yöneliktir. Yani dış dünyada rezil olmayayım anlayışı vardır. Arkadaşın sinirlenen bir öğrencini tamam vuralım ama kimse görmesin demesi dış dünyada rezil olmamak, tepki görmemek amacıdır. Süperego'da ahlaki yön ön plandadır arkadaşlar. İnsanlara vurmanın ayıp olduğu bilinci vardır. İşte bu ayıp olduğunun bilincini olduğu için arkadaşlar toplumsal kuralları da iyi benimsediğinden bakın arkadaşın sinirlenen bir öğrencinin olmaz öyle şey, arkadaşına vurmak çok ayıp demesi burada şunu göstermektedir. Toplumsal kurallar benimsediğini ve burada ahlaki yönden iyi olmayacağını düşünmektedir.